Arkadaşlar bugün sizlerle beraber
Arkadaşlar, sıcak soğuk oynuyoruz.
tabii ki de bununla. Nerede?
Bununla. Bunu yapacağız.
Evet. Bunu saklayacağız arkadaşlar.
<laughs> Kim ilk kim saklasın? Sen sakla, sonra sen kamera tut. Aynen, aynen.
Aynen. Ben, şimdi ben saklayacağım arkadaşlar. Ben kamera tutacağım.
Saklayan kamerayı tutsun, evet.
Aynen. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sakladım. Evet, soğuk.
Hadi bakalım. Soğuk mu şu an?
Evet.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup
Beğenmeyi unutmayın.
şu an
O ılık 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 ılık. Uzaklaştım şu an. <laughs> Uzak, ay, soğuk. Soğuk soğuk. Soğuk.
nasıl soğuk lan?
Soğuk.
Az önce bir yerde ılıktı. Kesin şuraya koydun değil mi lan?
Soğuk. Ilık ılık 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 soğuk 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 soğuk.
Şimdi?
Ilık. Soğuk. Soğuk.
Allah Allah. <laughs>
Soğuk. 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 Ilık. Ilık.
Sağ mı sol mu orta mı?
Ilık.
Ortalıyorum.
Soğuk. Soğuk. Soğuk, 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 soğuk. Çok soğuk. Donuyorsun. Uy, dondun, dondun. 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 Sıcak, çok sıcak, çok sıcak, ılık.
Tam nerede be? Çok mu sıcak?
Çok sıcak. Sıcak. Sıcak buldu. Ya az önce şurada yarım saat bekledin.
Oldu. <laughs> Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar o saklayacak. Ben bulmaya çalışacağım.
Evet, ben saklayacağım arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şuraya sak. Şuraya saklayacağım şöyle. Sakladım Poyraz. Hadi. Soğuk. Çok soğuk. <clears throat> Çok soğuk. Çok soğuk, donuyorsun. Ilık. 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 Sıcak. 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 Çok sıcak.
Aa, nerede bu?
<laughs> Sıcak.
Nereye koydum?
Çok sıcak.
Burası sıcak.
Çok sıcak. Çok sıcak.
Çok mu yakınındayım?
Çok sıcak.
Buldum.
Oldu arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Ve bye bye.
Bye bye.